Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü ile birlikteyiz şu anda. Ee, Türkiye büyük zamlara uyandı iki bin yirmi iki yılı itibariyle. Kademeli elektrik tarifesi gerçekten vatandaşa da çok zor durumlar yaşatıyor. Ee, Çiğli Belediyesi'ne acaba bu kademeli elektrik tarifesinin yükü ne oldu?
Tabii şimdi yüzde yüze hatta yüzde yüzü geçen oranlarda zamları şahit oluyoruz hep beraber. Bizim de yıllık iki buçuk milyon civarı olan bir elektrik faturamız vardı. Bunun yedi yüz bin lirasını güneş enerjisinden ürettiğimiz elektriği şebekeye vererek karşılıyorduk. Şimdi geldiğimiz noktada beş altı milyonları bulacak bir yükle karşı karşıya kalacağız ki bu bizim bütçe dengemizi bozmaya yetecek şekilde. Aynı şekilde mazot zammından da yıllık dört buçuk milyon olan mazot kullanımımız sanıyorum bu yıl on milyonu geçecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla kara kış hepimiz için geldi. Hem yurttaşlara hem de yurttaşlara sağlıklı bir hizmet sunma noktasında en önemli kurum olan belediyelere büyük bir yük ve zorluk geldi, öyle gözüküyor.
Vatandaşlardan peki talep arttı mı bu e, belediye yardımı için?
Kasım ayıyla başlayan bir şekilde daha bu enflasyonist ortam oluşmadan ihtiyaç taleplerindeki artışı biz belediye olarak gözlemlemiştik. Şimdi e, Ocak'la beraber eskiden ihtiyaç sahibi olmayan insanların da bu e, durumda belediyeden yardım e, istetmesine şahit oluyoruz. E, biz de elimizden geldiğince belediye olarak o yurttaşlarımıza katkı koyma gayreti içerisindeyiz.
Teşekkürler.